Merhaba arkadaşlar. on birinci sınıf coğrafya dersi için birinci dönem birinci yazılı ile ilgili önemli kısımlara değinelim. İnşallah size faydalı oluruz bu konuda ve ikinci yazılı için de yine videomuzu çekeriz. Hemen başlayalım. Birinci olarak arkadaşlar boşluklarımız var. Bu boşluklara yukarıda verilen kelimeleri uygun bir şekilde dolduralım. Belli bir bölgede yaşayan ve birbirleriyle etkileşim içinde bulunan canlılar ile bunların cansız çevrelerini oluşturduğu bütüne biz ekosistem adını veriyoruz. Bunun yanında fotosentez olayıyla inorganik maddelerden organik madde üretme işlemini yapan canlılara ise ototrof canlılar adını vermekteyiz. Yine bunu burada elemiş olalım. Besin zincirinin en alt basamağından olmak şartıyla dikey dizilime denir şeklinde bir boşluğumuz var. Buna besin zinciri adını veriyoruz. Onu da eleyelim. Benzer yetişme şartlarına sahip bitki ve hayvan topluluklarını içinde barındıran bölgelere verdiğimiz isim biyom olarak isimlendirilebilir. Yine bunu da elemiş olalım. Bitkilerin yine karbondioksit ile hidrojen kullanarak ışık etkisiyle besin ve oksijen üretmelerine biz fotosentez adını veriyoruz. Bunu da eledik. Bunun yanında bir canlının yaşam faaliyetlerini sürdürdüğü doğal ortama biyosfer adını veriyoruz ki biliyorsunuz ki biyosfer, litosfer, hidrosfer, atmosfer gibi dört temel ortamımız vardı. Enerjinin beslenme yoluyla bir canlıdan diğerine aktarılmasına enerji akışı adını veriyoruz. Bunu da eledik. Havada asılı durumdaki tuz kristallerine aerosol adını veriyoruz. Yine bunu da elemiş olduk. Ekosistem sınırları değişkendir. En büyük ekosistem olan dünyaya verilen isim ekosfer olarak nitelendirilebilir. Doğadaki bitki ve hayvan artıklarını ayrıştırıcılar tarafından ayrıştırılarak amonyağa dönüştürülür. Amonyağın nitrat tuzlarına dönüşmesine ise nitrifikasyon adını vermekteyiz. Bunu da elemiş olduk. Bunun yanında baktığımızda son olarak bir tane kelimemiz kaldı zaten, bir kavramımız kaldı. Sıcak ve soğuk okyanus akıntılarının karşılaşma alanlarında nokta nokta denmiş. Bitkisel ve hayvansal tek hücreli canlıların sayısı oldukça fazladır ki biz o tek hücreli canlılara plankton adını vermekteyiz. Bu şekilde birinci bölümde belirttiğimiz boşluk doldurma kısmını geçmiş olduk. Evet, hemen birkaç bilgiyi hatırlatalım. Biyoçeşitliliği etkileyen faktörleri biz fiziki ya da doğal, paleocoğrafya ve biyolojik faktörler olarak üçe ayırıyoruz. Fiziki ya da doğal faktörler içerisinde iklim ki ışık, sıcaklık, rüzgarlar, nem ve yağış. Yeryüzü şekilleri ki şöyle bir durum var. Biyoçeşitlilik yer şekillerinin engebeli olduğu alanlarda daha fazladır. İklimin ılıman ve nemli olduğu alanlarda, özellikle sıcaklığın biraz daha yüksek olduğu nemli bölgelerde daha fazla diyebiliyoruz. Sular, toprak yapısı bu fiziki faktörleri oluşturuyor. Paleocoğrafya eski coğrafya adı altında dikkate alınabilir. Daha önce geçmişte meydana gelen iklim değişiklikleri, kıtaların kayması, levhalar biliyorsunuz e, hareket ediyordu. Daha önce dünyadaki E, kıtalar birbirine e, bitişikti. Daha sonra bunlar birbirinden ayrılarak kıtaların kayma teorisi ortaya çıkmıştı. Alfred Wegener bunu ortaya atmıştı. Biyolojik faktörlere baktığımızda insan ve diğer canlı faktörlerini dikkate almaktayız. Bu önemli bir tablodur. Bunu unutmayalım. Özellikle fiziki paleocoğrafya kısmında ayrımlar sorularda çıkabilir. Soru örneklerimiz de var. Onlara da bakacağız. Evet arkadaşlar, sıradaki uygulamamız. Aşağıdaki dünya haritasında biyomların bulunduğu alanlar numaralarla gösterilmiştir. İsimleri verilen biyomlarla ilgili numaraları eşleştirelim. Şimdi burada Gine Körfezi'nin bulunduğu alandan doğuya ve batıya doğru çizgi çektiğimizde ekvator çizgisini dikkate alıyoruz. dokuz numaranın olduğu alan Amazon, yine Kongo Havzası, Endonezya, Malezya gibi ülkeleri dikkate almak mümkündür. Bu alanda tropikal iklim görüldüğü için yağmur ormanları biyomuna rastlamaktayız. Yani dokuz numara ile eşleştirmiş olduk. Bunun yanında yaprağını döken orman biyomlarını özellikle ılıman okyanusal iklimde görüyoruz. Bu da Kuzeybatı Avrupa, yani beş numara ile ifade edilebilir. Bunun yanında iğne yapraklı ormanlar biyomu Finlandiya, İsveç, Norveç gibi ülkelerin bulunduğu alanda ki orman bakımından da oldukça zengin bir alan, altı numarayla eşleştirmek mümkündür. Bunun yanında çalı biyomu dediği özellikle maki türleri arkadaşlar. Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlarda daha fazla görüyoruz. dört numara Akdeniz havzasında verilen bir alan. Bunun yanında Kap bölgesi olabilirdi. Güneybatı Avustralya olabilirdi. Şili'nin batı kısımları olabilirdi. Yine Amerika'nın batı kısmında biz Akdeniz iklimini görüyorduk. Bunun yanında kutup biyomu dediğinde bizim on numarayla gösterdiğimiz Grönland. Burayı unutmuyoruz. Grönland bizim için oldukça önemli bir alan. Dağ biyomu dediğinde sekiz numarayla verilen Himalayaları dikkate almamız mümkündür. Ve bunun yanında tatlı su biyomu dediği için buradaki tabii ki tatlı su gölü verilmiş. O yüzden bir numara ile eşleştirebiliriz. Tuzlu dediğinde okyanus ve denizler dikkate alınır. on iki ile eşleştirebiliriz. Savan biyomu ki ekvatoral iklimden sonra gelen on ile yirmi derece enlemler arasında gördüğümüz savanlar yine iki numarayla eşleştirilebilir burada. Çöl biyomu ki Avustralya'nın yüzde yetmişi çöldü arkadaşlar. Çöl biyomunu bu şekilde eşleştirebiliriz. Tabii Büyük Sahra'yı unutmuyoruz. Orta Asya'daki çölleri unutmuyoruz. Özellikle çöl biyomları dediğinde Büyük Sahra'yı çok fazla soracaktır. Yine Avustralya'nın yüzde yetmiş kısmında, yani büyük bir kısmı çöl olduğu için burayı da soracaktır. Yani ikisini mutlaka dikkate alalım. Ilıman çayırlar biyomu dediği alanda biz on bir numarayı alabiliriz. Yine e, Amerika'nın iç kısımlarında görülebiliyor. Bunun yanında Orta Asya'nın iç kısımları ya da karaların iç kısımlarında orta kuşakta görülebiliyor. Tundra biyomu olarak da yedi numarayı burada dikkate almak mümkündür. Onu da o şekilde eşleştirmiş olalım. Peki sırada biyomların, benzer biyomların görüldüğü alanlar sorusu var. Şimdi burada özellikle bakın Akdeniz Havzası, Çalı biyomu. Bunun yanında yine Amerika'nın batı kısmında Kap bölgesi, bakın burayı çok soruyorlar. Avustralya'nın güneybatı ve güneydoğu kıyılarında biz çalı biyomlarını görebiliyoruz ki Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlar bu şekilde eşleştirilmiş. Bunun yanında tropikal iklimin görüldüğü alanlar ki ekvatorun geçtiği alanlar. Amazon Havzası, Kongo Havzası, Endonezya, Malezya. Hemen bir üst kısmında savanları görmekteyiz. Maviyle gösterilmiş. Yani şu sorular geldiğinde bu alanları bilmemiz gerekiyor. Hangilerinde benzer bitki ve hayvan topluluklarına rastlanır? Yani biyomlar e, burada ifade ediliyor. Örneğin en çok gelenlerden birisi çöller arkadaşlar. Daha önce de söylemiştik. Büyük Sahra, Arabistan çölleri, Avustralya'daki işte Büyük Kum Çölü, Victoria Çölü, Orta Asya'daki Gobi Taklamakan çölleri, Arizona, Amerika'da. Bunların özellikle bilinmesi gerekiyor. Çünkü en çok sorulanlardan biri de çöllerdir. Aynı iklim e, görüldüğü için bitki ve hayvan topluluklarında da benzerlik görülüyor. Bu haritaya dikkat edelim. Çöl sorulabilir. Akdeniz iklimi sorulabilir. Kap bölgesi özellikle. Bunun yanında baktığımızda arkadaşlar özellikle ekvatoral iklim ki biyoçeşitlilik oldukça fazlaydı. Orası sorulabilir. Bir de e, Kuzeybatı Avrupa kısmında özellikle baktığımızda biliyorsunuz ki ılıman okyanusal iklimin Türkiye'de Karadeniz ikliminde benzerlik gösterdiği kısmında dikkate alıyoruz. Evet, sırada ekosistemlerin unsurları var arkadaşlar. Canlı, bitki, hayvan ve ayrıştırıcılar. Cansız unsurları ise ikiye ayırıyoruz. Fiziksel ve kimyasal. Fiziksel olanlar ışık, rüzgar, yağış, sıcaklık, nem. Kimyasal olanlar ise organik ve inorganik olarak ikiye ayrılıyor. Yağ, protein, vitamin ve karbonhidratlar organik. Su, oksijen ve karbondioksit inorganik kısmı oluşturmaktadır. Bu tabloya da dikkat edelim arkadaşlar. Fiziksel ve kimyasal olarak sorularda ayırabilir. Dikkatli olalım. Peki bir başka bilgimiz ise besin zincirindeki canlıların üreticiden tüketiciye doğru dikey olarak dizilmesine besin piramidi diyoruz. Üreticiden tüketiciye doğru gidildikçe toplam biyokütle ve birey sayısı azalır. Yani üretici kısmındaki otları düşündüğünüzde, bitkileri düşündüğünüzde bunlar daha fazla. Ama üste çıktığınız mesela kartal, bunların sayısı daha az. Besin piramidinin her basamağında enerjinin ancak yüzde onu bir üst basamağa aktarılabilir. Buna ekosistemde yüzde on kuralı adını veriyoruz. Yani baktığımızda yüzde başlarsak on, ondan bir bu şekilde enerji aktarılıyor. En üstte daha az enerji karşımıza çıkıyor. yüzde on yasası ya da kuralını unutmayalım. Bunun yanında Ramsar Sözleşmesi diye bir özellik var. Ee, özellikle İran Ramsar kentinde imzalandığı için sulak alanları ve buradaki e, baktığımızda canlı varlıkların yine korunması, yine oradaki bitki ve hayvan topluluklarının korunması, tabii ki o sulak alan kuruduğunda buradaki canlılar zarar görüyor. Bunun için e, biz Ramsar Sözleşmesi'ne dahil olmuşuz. Göksu Deltası, Burdur Gölü, Seyfe Gölü, Manyas Gölü, Sultan Sazlığı, Kızılırmak Deltası, Kuyucuk Gölü, Akyatan Lagünü, Ulubat Gölü, Gediz Deltası, Meke Mağarı, Yumurtalık Lagünü, Kızören Obruğu ve Nemrut Kalderası olmak üzere bu Ramsar Sözleşmesi'ne dahil olan alanlarımızı dikkate alabiliriz. Peki bunun dışında yine dünyada bazı nüfus politikaları var. Nüfus politikalarında özellikle nüfus artış hızını azaltıcı, nüfus artış hızını arttırıcı, bunun yanında müdahale olmayan ve nitelik ve niceliğini arttırmaya çalışanlar var. Yani oradaki nüfusun genel özellikleri sağlık olsun, eğitim olsun, bunları arttırmayı hedefleyen ülkeler var. Şimdi Fransa'ya baktığımızda hep yükseltmeye yönelik bir politika var. Çünkü gelişmiş ülkelerde daha çok yükseltmeye yönelik politikalar uygulanmaktadır. Bunun yanında Hindistan'a baktığımızda azaltma yönelik ki daha az gelişmiş ülkelerde nüfus artış hızını azaltma yönelik politikaları görmekteyiz. Çin'e baktığımızda daha önceleri azaltmakta, şimdi ise arttırmaya, yükseltmeye yönelik bir politika görmekteyiz. Ki daha önce biliyorsunuz ki bir çocukla sınırlandırıyordu. Bunu iki çocuğa çıkardı ve daha da artma yönünde eğilimler söz konusu. Nijerya gibi gelişmemiş ülkelerde yine daha çok arttırma, azaltma yönelik bir politika var. Mısır azaltma yönelik. Bunun yanında İran baktığımızda genel olarak son dönemde yükseltme eğilimine girmiş. Kenya hep azaltmaya yönelik şeklinde ifadeler kullanabiliyoruz. Yani burada daha çok genellersek gelişmiş ülkelerde daha çok arttırmaya, yükseltmeye yönelik, gelişmemiş ülkelerde azaltmaya yönelik bir politikanın uygulandığını genel olarak söyleyebiliriz. Tabii ki istisnalar çıkabiliyor. Bunun yanında dünyaya baktığımızda kırmızıyla gösterilen nüfus artış hızını arttırmaya yönelik politika uygulayan ülkeler var. Nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politika uygulayan ülkeler var. Koruma yönünde dikkate aldığımız ülkeler var ve müdahalenin yapılmadığı ülkeler var. Bunu farklı renklerle görebiliyoruz. Örneğin Afrika ülkelerinin büyük bir kısmında nüfus politikalarında azaltma yönelik, artış hızını düşürme yönelik politikaların olduğunu görmekteyiz. Avrupa'da genelde yükseltme yönelik bir politika görmekteyiz. Evet, diğer bir uygulamamız aşağıdaki tabloda uygulanan nüfus politikalarına göre nüfus artış hızının azalması veya artması durumunda ortaya çıkabilecek olumlu ve olumsuz sonuçlar numaralandırılarak verilmiştir. Numaraları ilgili yerlere yazalım. Nüfus artış hızının azalmasının olumlu sonuçlarına bakarsak altı, on bir, on altı, on sekiz ve on dokuzu işaretlememiz gerekiyor. Nedir bunlar? Hemen bir tikle işaretleyelim. altı, bakın on bir, on altı, on sekiz ve on dokuz. Nüfus artış hızının azalmasının olumlu sonuçlarına baktığımızda devletin hizmet kalitesi artıyor. Kişi başına düşen milli gelir artıyor. Tasarruflar artıyor. Konut ihtiyacı azalıyor. İstihdam sorunları yine azalıyor. Yani iş bulma sorunu azalıyor. Nüfus artış hızının azalmasının olumsuz sonuçlarına bakarsak iki, on üç ve on dördü almalıyız. Bunları da çarpı işareti koyalım. Yaşlı nüfus artar.
Bunun yanında üretken nüfus azalır, bağımlı nüfus artıyor yine. Ürünlere talep azalır ve üretim yavaşlar. Bunun yanında nüfus artış hızının yükselmesinin olumlu sonuçlarına bakalım. Bunu değerlendirirken devlete ya da işverene göre bakıyorsunuz. Devlete ve işverene göre bakıyorsunuz. üç ki bunları da artı olarak işaretleyelim. Üretimde artış gözlemlenir. yedi. İş gücü artar ve çalışacak işçi artıyor. Ve burada çalışacak işçi arttığı için işçi ücretlerinde bir düşüş de meydana gelecek. Az sonra onu yorumlayacağız. Vergi gelirleri artar ki devlet ve e, dediğimiz gibi işveren kısmından e, bakıyoruz. Bunun yanında İşçi ücretlerinin ucuzlaması baktığımızda yine devlet ve işverene göre olumlu bir durum. Daha ucuza işçi çalıştırıp daha az maliyetle üretim yapıyor. on yediyi de aldık ve mal ve hizmetler olan talep artıyor. Ekonomide çeşitlilik artıyor arkadaşlar. Bunlar artış hızının yükselmesinin olumlu sonuçları. Bunun yanında geri kalanlar ise olumsuz sonuçları arasında değerlendiriliyor. Mesela doğal kaynakların tüketimi artıyor. Bunun yanında kalkınma hızı yavaşlıyor. Çünkü siz özellikle okul, hastane gibi yatırımları daha fazla yapmalısınız. Bunun yerine sanayi yapsaydınız, sanayi geliştirseydiniz, iş imkanlarını arttırsaydınız kalkınma hızınız artacaktı. Göçmenler artıyor ki orada kültürel çeşitlilik artıyor. Bu çatışmalara bile sebep olabiliyor. Bunun yanında nüfusa bağlı yatırımlar artıyor. Az önce söylediğimiz okul, hastane, yol gibi bunlar da tasarrufları azaltıp kalkınma hızını düşürüyor. Çevre sorunları artıyor. Bunun yanında sağlık ve eğitim hizmetleri yetersiz kalıyor. Konut açığı ortaya çıkıyor. Bunun yanında temel ihtiyaçların karşılanması zorlaşıyor. Bu şekilde bu uygulamamızı da yapmış olalım ve artık sorulara geçelim. Nüfus artış hızının yükseltmek, artış hızını yükseltmek isteyen bir ülkenin aşağıdaki politikalardan hangisini uygulaması doğru değildir? Şimdi nüfus artış hızını yükseltmek istiyorsa ölüm oranlarını bir defa azaltacak, sağlık koşullarını iyileştirecek, ortalama yaşam süresini uzatabilir. Kreşlerin yaygınlaştırılması ve ücretsiz hizmet verilmesi ki insanları baktığımızda çocuk yapmaya teşvik edebilir. Çocuk sayısına paralel olarak vergi arttırımının yapılması bu azaltmaya yönelik politika uygulayan ülkelerin uyguladığı bir özellik. Çünkü orada çocuk yaptıkça vergiyi arttırırsanız o çocuk yapmaktan vazgeçer. Çalışan kadınlar için doğum izinlerinin uzatılması yine arttırmaya yönelik bir politikadır. Dış göçle gelen nüfus için yatırımlar yapılması da arttırmaya yönelik bir politika olarak değerlendirilebilir. Burada C şıkkı doğru cevabımız oldu. İkinci sorumuza baktığımızda yukarıda verilen şehirlerden hangileri ülkemizdeki Zonguldak şehri ile benzer fonksiyona sahiptir? Zonguldak oradaki taş kömürü yatakları ve buna bağlı demir çelik sanayisinin geliştiği bir kentimizdir. Burada da özellikle yeraltı kaynaklarına bağlı olarak sanayinin geliştiği alanlar bir ve iki Essen ve Manchester olduğunu söylemek mümkündür. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyelim. Bunlar çok fazla çıkıyor arkadaşlar. Ee, ki özellikle İngiltere'de sanayi devriminin başlamasıyla birlikte sanayileşmenin olduğu Manchester gibi ki e, takımlardan da bunları biliyorsunuzdur. A şıkkı doğru cevabımız oldu.
Üçüncü sorumuzda fosil yakıtların kullanımı. Ne demek fosil yakıt? Linyit, petrol, doğalgaz, taş kömürü gibi yakıtlar. Atmosferdeki karbon oranını arttıran bir faktördür. Buna göre haritada numaralarla gösterilen alanların hangisinde atmosferdeki karbon oranının daha fazla olması beklenir? Bu tür sorularda klasik arkadaşlar. Özellikle gelişmiş yerler alıyorsunuz, sanayileşmiş yerleri. Amerika'nın doğu kısmı, yine Avrupa'nın batı kısmı, yine Japonya gibi ülkeler, Çin'in işte Şangay gibi alanları. Bunları dikkate alabilirsiniz ama sorularda üç ve dördün olduğu yer çok sık geçecek. Yani bunları Japonya gibi ülkeleri ezberlerseniz bu sorularda fix doğru yaparsınız. üç ve dört yani D şıkkı burada doğru cevabımız olmakta. Evet, sıradaki sorumuza geldik. Bir tablo verilmiş. Tabloda Türkiye'de yer alan bazı şehirlerin sahip olduğu fonksiyonel özellikler işaretlenmiştir. Tablo üzerinde yapılan eşleştirmelerdeki hatayı düzeltmek için hangi iki şehrin yer değiştirmesi gerekir? Samsun bir liman kenti, sanayinin geliştiği bir kent. Batman petrole dayalı sanayinin madene bağlı yine gelişmenin olduğu bir kent. Ankara idari yani başkent. Bu da doğru. Iğdır arkadaşlar tarım. Kocaeli ise bir sanayi şehri olarak da değerlendirilebiliyor. Liman da yine aynı şekilde var. Yani şu ikisinin yer değiştirmesi gerekiyor. Bunlar yanlış eşleştirilmiş fonksiyonel olarak. O yüzden doğru cevabımızın burada B şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Beşinci sorumuza geldiğimizde Venedik, Barcelona, Dubai yukarıda verilen şehirlerin gelişmesinde aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi daha fazla etkili olmuştur? Bu tür sorular da çok fazla çıkıyor arkadaşlar. Dikkatli olalım. Bu tür alanlar özellikle Venedik duyduğunuzda zaten hemen turizm aklınıza e, geliyor. Bu alanlarda turizmin daha fazla geliştiğini söyleyebiliriz. İşte eğitim olarak Oxford gibi alanları mutlaka bilmek gerekiyordu. E, bunun yanında tarım kentleri genelde işte dünyada tarımsal fonksiyonuyla ön plana çıkan yerler. İşte Türkiye'de de işte Adana gibi, Bursa gibi, İzmir gibi alanları sayabiliyorduk. Tabii arttırılabilir. Dini olarak Mekke, Medine gibi alanlar, işte e, bunun yanında Vatikan gibi alanları sayabiliyorduk. E, maden kısmında Zonguldak gibi, bunun yanında e, Seydişehir e, ki dikkate alınabiliyor, Batman dikkate alınabiliyor. Bu tür örnekleri artırmak mümkün. Önemli bir konu, çıkma ihtimali yüksek bir konu. Evet, doğru cevabımız C şıkkı oldu. Altıncı sorumuza baktığımızda iklim, biyosferdeki biyoçeşitliliğin oluşmasında ve dağılışında belirleyici faktörlerden biridir. Buna göre aşağıdaki iklimlerden hangisinde biyoçeşitlilik diğerlerine göre daha azdır? Ki özellikle tropikal iklimin görüldüğü alanlar, ekvatoral alanlar dünyada biyoçeşitliliğin en fazla olduğu alanlardır. Bunun yanında savan, yine Akdeniz ikliminde e, step ve çöle göre daha fazla biyoçeşitlilik olduğu söylenebilir. Ama step ve çölü kıyaslarsak çöllerde biyoçeşitliliğin daha az olduğunu biliyoruz. Çünkü iklim de çok uygun değil. Tabii diğer e, iklimlere kıyasla bunu söylüyoruz. Alanlara kıyasla bunu söylüyoruz. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. Çöllerde işte kaktüsler, e, sürüngenler daha çok öne çıkıyor.
Yedinci sorumuzda ise yukarıda Türkiye'nin iki bin elli yılına ait nüfus projeksiyonu verilmiştir. Bu projeksiyona bağlı olarak bugünkü koşullarla karşılaştırıldığında aşağıdakilerden hangisinin Türkiye'nin ekonomik ve sosyal yapısıyla ilgili ortaya çıkacağı söylenemez. İş gücü potansiyeli azalır ki alt kısımdaki bir daralmayı görüyoruz. Bu da doğum oranlarının azaldığı, genç nüfusun giderek azalacağı anlamına geliyor. Buradan çıkarılabilir. Yaşlı nüfus için yapılan demografik yatırımlar artar ki üste doğru bir genişleme oluyor ve ortalama yaşam süresi uzuyor ve demografik yatırım dediğimiz nüfusa dayalı yatırımlar. İşte yaşlılara ait yaşlı bakım evlerinde bir artış olabilir. Ülke nüfusunun dinamizmini kaybetmesi ki yaş nüfus giderek arttığı için bu durum gerçekleşecek. Evet, nüfus miktarı artar denmiş. Nüfus miktarı artmaya devam edecektir. Çünkü Türkiye'de nüfus artış hızı eksi değerlere düşmüyor. Ama e, cinsiyet dengesizliğinin ortaya çıkacağı konusunda bir şey söylemek mümkün değil. Çünkü genel olarak bir dengeden bahsedilebilir. Yani şöyle olacak. Örneğin e, Türkiye'de kadın nüfus aşırı derecede fazla olup erkek nüfus daha az olsaydı bu e, cinsiyet dengesizliğiydi. Böyle bir durumun ortaya çıkması beklenmiyor. E, o yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim. Sekizinci sorumuza geldik. Konfüçyüs aşırı nüfus artışının iş gücü verimliliğini azaltarak hayat standardını düşüreceğini ve toplumsal çatışmaya neden olacağını iddia etmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu görüşü destekleyici yönde bir uygulamadır? Evlilik yaşının düşürülmesi nüfus artış hızını arttırır, hayat standartlarını e, özellikle e, düşürür ve burada baktığımızda çatışmaya sebep olabilir. Çok çocuklu ailelere vergi indiriminin uygulanması ve yine aşırı nüfus artışına sebep olabilecek bir uygulama olabilir. Aile planlaması ki burada standardı düşüren bir uygulama e, olmayacaktır. Standardı daha çok arttıran bir uygulama olacaktır. Çünkü nüfus artış hızını azaltmaya yönelik bir politikadır. Çalışan annelere doğum izninin verilmesi arttırmaya yönelik. Ailelere çocuk başına ücret ödenmesi arttırmaya yöneliktir. Bu da toplumsal çatışmaya neden olabilecek bir durumu ortaya çıkarabilir. Ama C şıkkında olan nüfus artış hızını düşüreceği için standartları yükseltecektir. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Dokuzuncu sorumuzda bir eko, e, akarsu ekosisteminde eğim azaldıkça biyoçeşitlilik de artmaktadır. Buna göre yukarıdaki numaralandırılmış alanların hangisinde biyoçeşitliliğin daha fazla olması beklenir? Bir akarsuyun döküldüğü yerde arkadaşlar hem eğim daha az hem de o alanda mineral birikimi fazla olduğu için biyoçeşitlilik daha fazladır. Şöyle de söyleyebiliriz. Deltaların olduğu ya da kıyı ovalarının bulunduğu alanlarda biyoçeşitliliğin daha fazla olduğunu söylüyoruz. Akarsuyun döküldüğü yer tabii ki ağız kısmı oluyor arkadaşlar. Deltada varsa zaten orada direkt e, biyoçeşitliliğin en fazla olduğunu söyleyebilirsiniz. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Onuncu sorumuzda ise yıllık yağış miktarı fazla ve yağış rejimi düzenlidir. En fazla canlı türü barındıran karasal biyomdur. Bitki örtüsü her mevsim yeşil kalan, geniş yapraklı ağaçlardan oluşan ormanlardır. Yukarıda özellikleri verilen biyom harita üzerinde numaralanmış alanların hangisinde görülmektedir? Bahsedilen biyom arkadaşlar ekvatoral kuşakta gördüğümüz tropikal.
e, biyom olarak ya da ekvatoral kuşak biyomu olarak değerlendirilebilir. Dünyada en fazla biyoçeşitlilik. Bunun yanında baktığımızda yıl boyunca yeşil kalan yaprağını dökmeyen ormanlar ve birbiriyle yarışan ağaçlar ki güneş ışığından daha fazla yararlanmak için. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. on birinci sorumuza geldiğimizde yukarıdakilerden hangileri ekosistemdeki ekosistemi oluşturan cansız unsurlar içerisinde yer alan kimyasal etmenlerdir? Oksijen, karbondioksit gibi özellikleri burada almamız gerekiyor. Rüzgar ve ışık ise fiziksel unsurlar arasında değerlendiriliyor. O yüzden doğru cevabımızın bir ve dört yani D şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. on ikinci sorumuzda ise günümüzde biyoçeşitlilik insan faaliyetleri nedeniyle büyük bir tehdit altındadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi biyoçeşitliliği tehdit eden insan faaliyetlerinden biri değildir? Tarımda kimyasal ilaç kullanılması oradaki doğal dengeyi bozmaktadır. Hasat sonrasında anız yakılması, işte mısır, e, buğday, arpa gibi ürünlerin hasadı yapıldıktan sonra geriye kalan sap kısımlarının yakılması oradaki hem canlıları öldürür, doğal dengeyi bozar, hava kirliliğini arttırır, orman yangınlarına sebep olabilir gibi birçok durum var. Ekosistemde türler arasındaki iletişim arkadaşlar bakıldığında tabii ki bu insanla insan faaliyetlerinden biri değildir. Bu doğal bir döngüdür. Meraların tarım alanlarına dönüştürülmesi ki meralar hayvanlar için kullanılmalı. Bunu tarım alanına dönüştürürseniz yine kullanım dışı ya da doğal kullanım dışına çıkmış olursunuz. Sulak alanların kurutulması yine oradaki orada suda yaşayan canlıları tabii ki olumsuz etkileyecektir. C şıkkı doğru cevabımız oldu. on üçüncü sorumuzda aşağıda verilen kentlerden hangisi uzun süre başkent olduğu için dünyanın başkenti olarak adlandırılmaktadır? Bir bilgi sorumuz Roma. Burada doğru cevabımız olacak. Dünyanın başkenti olarak uzun süre işte başkentlik yaptığı için karşımıza çıkan örnek olmakta. on dördüncü sorumuzda aşağıdakilerden hangisi paleocoğrafyanın ilgilendiği konular arasındadır? Şimdi paleocoğrafya neydi? Eski coğrafya olarak nitelendirmiştik. İklim değişimleri, bunun yanında kıtaların kayma teorisi burada dikkate alınması gereken noktaydı. İklim değişiklikleri sonucunda bazı türlerin neslinin yok olması, yine e, burada biliyorsunuz levhaların hareketi sonucu, kıtaların kayması sonucu e, benzer bitki topluluğunu farklı kıtalarda görebiliyorduk. Bunu daha önceki konulardan hatırlayalım. Bunlar geçerse paleocoğrafyayı dikkate alacaksınız. D şıkkı doğru cevabımız oldu. on beşinci sorumuzda coğrafya öğretmeni dokuzuncu sınıf öğrencileri için tanışma esnasında babalarının mesleklerini sorar. Bunun üzerine Emre, benim babam yılın belli bir döneminde deniz kıyısındaki barınağında balık avlar. Bu barınakta sürekli yaşamıyoruz. Barınağımız metalden yapılmış tek odalı bir yerdir şeklinde cevap vermiştir. Bu bilgilere göre Emre'nin babasının yaşadığı yer aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Ağıllar özellikle hayvancılığın yapıldığı, Küçükbaş hayvancılık da tabii yoğunlaşıyor. İç Anadolu gibi alanlarda da yoğunluk gösteriyor. Obalar özellikle çadırdan oluşan yerleşmeler. Komlar Doğu Anadolu, İç Anadolu gibi alanlarda yine hayvancılık yapılan, özellikle Doğu Anadolu'da büyükbaş hayvancılığın yapıldığı yerler. Mezralar tarım artı hayvancılığın yürütüldüğü alanlar. Dalyanlar ise balıkçılığın yapıldığı alanlardır ve Türkiye'de daha çok Ege bölgesinde bulunmaktadır. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah faydalı oluruz. Yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz.